Nahl suresi 66. ayet. Diyor ki En'am'da, yani kurban olabilecek olan hayvanlarda sizin için bir ibret vardır. Size onun karınlarındaki pislik ve kan arasından lezzetle boğazdan geçen halis bir süt içiririz. Yani size onun, yani o hayvanın karınlarındaki pislik ve kan arasından diyor. Her ne kadar bazı kimseler burada ayrışmak asıl mana olarak verirse daha doğru olur demişse de burada pislik ve kan arasından ifadesi en uygun olan ifadedir. Ayetin bu kısmı aynı zamanda şöyle de açıklanmıştır. Süt, vücuttaki besin artığının bulunduğu sistem ile kanın bulunduğu sistem arasından gelmekte, bunlara asla karışmamaktadır. Bu sebeple de kimyasal yapısı ve özellikleriyle onlardan farklı bir değer taşır. Adeta süt ile diğer iki madde, yani kan ve besin artığı arasına Allah'ın kudretiyle bir perde çekilmekte, sütün bunlardan birine veya ikisine karışarak renk, tat ve kokusu bakımından saflığının bozulması önlenmektedir. Zemahşeri tefsirinde de böyle geçer. Aynı zamanda şunu da söyleyebiliriz ki besinlerin önemli bir kısmı kana karışmakta, bir kısmı da dışarı atılmaktadır. Bu ikisi dışında kalıp vücudun yine besinlerden ürettiği bir nesne daha vardır ki bu da başkalarını besleyen ve içimi lezzetli olan süttür. Benzer ayet Mü'minun suresi 21'de var. Orada da En'am'da, yani kurban olabilecek çiftlik hayvanları, onlarda da sizin için elbette bir ibret vardır diyor. Onların karınlarında olanlardan sizi besleriz. Onlar da sizin için pek çok menfaatler vardır ve onlardan yersiniz de. Bugün modern ilme baktığınız zaman hayvanın yediklerinin süt haline gelebilmesi için onun midede sindirilmesine müteakip önce fışkıdan, pislikten ayrıldığını ve sonra da kandan ayrıldığını söylüyor. Sütün oluşumunda kandan söz edilmesi de zaten çok dikkat çekici bir durum ki onu da şu şekilde ifade edebiliriz. Kan vücut içinde dolaşıp dokuların ve organların muhtaç oldukları gıda maddelerini ve gereken oksijeni sağlıyor ve taşıyor. Böylece imal edilen sütte besin maddelerinin meydana gelmesini sağlamakta kanın elbette ki rolü çok büyük oluyor. Görülüyor ki 14 asır önce Muhammed Aleyhisselam'ın zamanında kanın vücutta sağladığı hayati faaliyetini ve sütün oluşmasındaki rolünü konu edinen Kur'an'ın insan sözü olması düşünülemez. Ki bununla ilgili birçok ayet daha vardır zaten Kur'an-ı Kerim'de. Allah Resulü'nün herhangi bir vahiy olmadan bilemeyeceği konular Kur'an-ı Kerim'de sıkça işlenmiştir.
Neden bilinemez? Çünkü o tarihlerde ilmin temelini oluşturan bu gibi bilgileri bilen ve okutan bir okul yoktur. Bunu 14 asır öncesinde Kur'an'la haber veren Allah Resulü Aleyhisselam'ın şahsen bilmesi şüphesiz mümkün değildir. Sadece o değil, diğerleri de bilemez. Bunu ona ve onun diliyle diğerlerini de öğreten Kur'an vasıtasıyla Allah'tır. Evet, şunu biz bugün biliyoruz. Sindirim mekanizması ve süt oluşum mekanizmasını incelediğimiz zaman yediğimiz yiyecekler 3 ana yapı maddesinden oluşuyor. Karbonhidratlar, proteinler ve yağlar. Bu besinler midede ön işleme tutulur fakat bağırsakta pankreas bezlerinin salgılarıyla asıl sindirim gerçekleşir ve bağırsaklardan emilir. Mideden sonra bağırsağa ulaşan yiyecekler burada dışkı formuna ulaşırlar ve bağırsağın içindeki yiyeceklere dışkı denir. Bu yüzden ayette karınlarınızdaki dışkılardan denmiştir. Yani bağırsaklardaki dışkılar işe yaramaz demek değildir. Asıl işe yarayacağı kısım bağırsaklarda dışkı oldukları zamandır ve zaten emilip işe yaramaz hale geldiklerinde de dışarı atılırlar. Yani ayet dışarı atılan dışkıdan değil, karınlarda henüz sindirimin devam ettiği dışkıdan bahsediyor. Bu iki durumun birbirine karıştırmamak lazım. Kur'an'da sütün oluşumu ve defekasyona baktığımız zaman kardeşler, bağırsaktaki bu dışkının karbonhidratları, proteinleri ve yağları iyice emilip kana karışır ve dışkının en son kalan posa kısmı ise defekasyonla, yani buna hacetini gidermek diyelim, atılıyor. Kana karışan besin maddeleri ise vücudun gerekli hücrelerinde kullanılır. Her hücreye alınıp o organın beslenmesinde görev alabileceği gibi sağmal hayvanların memelerinde süzülerek süt olur. Kısaca sütün oluşması önce bağırsaklardaki dışkının sindirimi ve kana karışması ve daha sonra kanla memeye gelen bu maddelerin süzülüp süte dönüşmesiyle olur. Bugünkü cahil diyebileceğimiz insanlara göre anlaşılması güç olan bu meselenin, yani Kur'an'da sütün oluşumunun böylesine çok güzel bir şekilde tarif edilmesi gerçekten hayranlık uyandırmaktadır. Yani diyor ki böyle bir hayat kaynağının temiz, güzel bir şekilde meydana getirilmesi, etrafındaki temiz olmayan şeyler ile kendi arasında bir perde bulunup onlardan etkilenmemesi elbette ki bir yüce kudretin eseridir. Bu da o yüce kudret sahibi olan yaratıcımızın haşre ve neşre kadir olacağına, nice eşsiz eserleri meydana getirmeye güç yetireceğine pek güzel işaret ve şahitlik etmektedir.